Bu nedir lan?
Bu lavuk kim amına koyayım?
Hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen.
Ne kokuyor lan burası? Ha, ölüm kokuyormuş, tamam.
Bak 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 şunun duruşa bak bak bak.
La burada ne oluyor?
Ne bileyim abi.
Ne oluyor lan? Bismillah bismillah bismillah.
Öldüler hemen.
Dino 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 gel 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 gel.
Allah vefat edenlere uzun ömür versin.